Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Minecraft oynayacağız. Minecraft oynadığımız günler çok mutlu oluyorum. Niye? Çünkü güzel bir oyun yani. Benim oynadığım bir şehir var. Şimdi burada oynayacağız. Onu video çekemedim. Ama sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Eski evimin orada nedir şey oldu. Allah. Evet bakın. Bir tane şeyimiz oldu. Evet. Evet, bunlardan böyle şeyler yapmıştım ben de. Eski evimin orada şey vardı. Ondan işte Nether'a gittim. Portaldan. Nether'dan da işte aldım böyle. Nether'dan işte ne bileyim. Bunlardan falan topladım. Netherite topladım. Öyle şeyler aldım. Al bir sürü de altın elma oldu. O şekilde oradan bir sürü şey yaptım. Elmas elmas bulduydum. Evet, evimi tanıtayım. Burası tarlam. Burası balık tutacağım bir göl. İki tane papağanım var. Burası küçük tarlam. Bura meyve tarlası. Burada işte ne sandıktır. Baksana. Bunları nasıl topladım? Bir yıldır oynuyorum çünkü. Bayağı bir topladım. Önüme ne gelirse aldım. Ne gelirse o şekilde bayağı böyle elması falan oldu. İşte ne bileyim. Ev korktum bak ya. Evet, bu şekilde işte bir dünya var. Şurada da köy var. O köye gitmek istemiyorum. Oraya zaten gittim ben zamanında. Evime bakın. Çok güzel. Ben çok beğendiğim bir ev. Bugün sizlerle beraber evimi böyle şuraya bir tane bir yer kuracağız. Orası da yorumlara yazın. Öyle yapacağız. Ama büyük bir yer kuracağız oraya. Bu büyük yeri kurmak için bize ne gerekiyor? Söyleyin bakalım. Demir bloğu ve kırmızı cam. Ve odun lazım. Bir dakika, onlar da olmuş bir bakabilir miyim? Çünkü bize çubuk Aa, bakın olmuşlar arkadaşlar. Bak bu bir elmas şey 26'ya hemen bundan alıp hemen ok alabiliriz. He, bak hepsi aynı ama. Ama bak bu farklı. Bunu da çakıl alabiliyoruz. Hepsi çok iyi. Çok müthişsiniz. Sizden alacağım.
Odun kasmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi gidelim. Ya da arkadaşlar çok uzun süreceği için ben sizin için buraları hızlandırarak ama göstermeyeceğim yani, hızlandırmadan şöyle hepsini toplayacağım. Ya da şey mi yapsam? Göstereyim ya da dur. O zaman biraz şöyle önüme ne gelirse alayım. O şekilde daha eğlenceli olur. Beyaz odunlardan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için beyaz odun bulmaya çalışacağım videoda. Yalnız şunu unutmuşum. Like. Bugün ilk video atmayan yeni YouTuber olmaya yeni başladığım için az isteyerek azdan büyüğe doğru like istemeye başlayacağım. Ne olsun? Yarına 40 like olmazsa yarın video yok. Ne dersiniz? Bence böyle. Bugün 50 like istiyorum ben. 50 like, yarına 100 like. 50-50 gideceğiz. Bugün 50 like istiyorum arkadaşlar. 50 like az yani. 50. Küçük isteyelim. Ama size güveniyorum. Siz like atarsınız. Yorum da atarsınız. Bildirimleri de açarsınız. Çok sevinirim. Koştura koştura gidiyorum bak. <gasps> Düşecektim. Düşerdim de sıkıntı olmaz. Çünkü netherite zırhım var ya. Dikende bile 4 saniye kaldığımızda canımız gidiyor. Ama işte netherite da büyüsüz netherite baksana. 308 sertliği işte, bir savrulma direnci, mirenci bir şey, bir sürü şey var. Çok güzel ama. Ha, yapabiliyorsunuz, alın yapın yani. Toplayın yapın. Toplayın yapın. Başka beyaz odun mu kalmadı? 53 tane. Aha. Bunu nasıl görmedim?
Yalnız size soru sormak isteyeceğim. Bunun cevabını bilen şey yapacak. Yani bir soru soracağım işte, cevabı falan yok. Sizce benim tabletimde Brawl Stars var. Ben de dedim ki acaba Brawl Stars videosu mu çekeyim dedim. Düşündüm düşündüm, video çektiğimde söyleyeyim dedim. Yorumlara yazdım. Brawl Stars videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ama bilgisayarı yükleyeceğim. Çünkü bilgisayarda video çekiyorum çünkü ben. Zaten bellidir. Ondan dolayı hepsi. Allah korktum. İnek sesinden korkuyorum ve netherite ve baltayla elimde geziyorum. Sanki biraz bayağı güçlüymüşüz. Ben hiçbir ineği öldürmemiştim. Hep beleşçiydim. Beleşçi. Oh. Ha, beleşçi dediğim de şey yani. Şeyden alıyordum. Köylüler. Onlardan. Oğlum bu ne ya? Envanter düzeni yapacağım yoksa sövenler olabilir. Onlara kızıyorum. Kaç. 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 Ben çok korkarım. Ne olur lütfen git. Git. Ya bak ne diyorsun? Zaten fırtınalı hava. Ya bayağı da acıkmışım. Ekmeği kestireceğim şimdi. Kestirdim. Dur korktum ya. Evet, oraya bir sürü şey kuracağım arkadaşlar. Oo, bayağı doldurmuşum. Şunları at, şunları at. Bunu at. Çapa ne arıyor bende? Çubuk. Oo, çubuk varmış bayağı. Ben oku niye kullanmıyorum? Yayım nerede benim? Yay mıydı o? Aynen, yayım buradaymış ben. Ben seni niye kullanmıyorum şimdi? Yine seninle çubuk yaparız. Seninle bir şey, beş şey yapalım.
Oh, oh yarasın yarasın. Hani lazım olan şunlar var. Kürek falan lazım değil. Odunları da onların yerine koy şimdi. Hani bu şekilde. Gidelim bir de şunlarla takas yapalım. Oğlum bir tane daha çubuk. Tövbe estağfurullah, şunları ya. Evet, 4 zümrütüm oldu. Şimdi bunlarla da çarp. Oo, bayağı kum oldu. Bu oklarla da ne yapabilirim? Bunu yapabilirim. Ben bir şey deneyeceğim. Şunları bir at diyelim. Bunları attık. Yay. Sen normal ok atmıyor musun? Anında hasar diyor. Daha çok vuruyor herhalde ya. Şöyle büyülü müyülüye de benzemiyor çünkü. Kötü verdim bir yanlışlıkla. Sonunda ya. Sizi çok severim. Creeper var mı? Evimi patlatmasın. Yok herhalde. Hadi çıkarıyoruz. Bismillah. Creeper. Eller havaya. Çık. Heh, Creeper yok. <sighs> Der, der, der. Çok mutluyum. Şu anda beyaz odundan şuraya bir şey kuracağım. Büyük bir şey. Aa! Havuz yapalım. Gelin arkadaşlar. Bugün havuz yapacağız. Nereye? Şuraya böyle. Şöyle bir havuz. Küreğimi alayım.
4 blok aşağıya gideceğiz. Uzanabildiğim yere kadar şey yapacağım. Havuz. Oo, toprak canavarı gibi oldum valla. Niye dörtlü bırakıyorum? Çünkü şeylerini de yapacağım. Aslında küçük bir havuz yapmayı düşünüyorum. Oo, bir sürü şeyim olmuş. Az bu küçük dediğim dün bizim normal yaşadığımız dünya gibi falan olacak bu. Benim küçük dediğim öyle olur. Şöyle bir şey yapacağım işte. Oh, yeter. Aa, demir ama bizim demir bloklarımız var. Önüme ne gelirse aldım dedim ya. İşte o bu. Oldu bence. Bir kat daha fazlalaştırıyorum şimdi etrafımı. Çünkü bloklarla şey yapacağız.
O da küçülmesini şey yapacak. O için buraların her yerini şöyle şöyle. Gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Az odunları da boşa kırmışız ama işte 2 dakikada 1500 kırdığım için. At düşme lütfen at. Oo, büyümüş, bayağı büyük ama bu da. Neyse. Netherite da hızlı. Bir de buna bir güç basacaksın. Oo, dur dur. Çok iyi ama yani ben seviyorum böyle Minecraft'taki böyle eşit şeyleri kırmayı. Güzelmiş ha. Bu ne ya? Sinirlendim. Bir odun. <laughs> Heh. Şöyle de kırıyoruz. Aa. Evet, bu şekilde. Şöyle bir merdiven yapacağım. Buralarda hep su olacak ama suyu hiç koymak istemiyorum. Hiç. Şuraya böyle bir şey sınırsız su kaynağı yapacağım. Şöyle. O bu etraf akacak zaten öyle çık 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 çık. Burası tamamen bir şey olacak. Sonra her yere çık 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 diye koyacağız. Bütün toprakları atalım. Size bir soru daha soracağım. Buranın altını taşla mı yapalım? İstediğiniz şekilde bir taşla mı yoksa odunla mı? İstediğiniz bir şeyi söyleriz. Bence bu odunlarla huş tahtayla. Çünkü niye? Çok daha var. Çok bir sürü var. Zaten zemin, Allah belanı.
Zaten şey ne bileyim. Beyaz ya belli, biraz belli olmaz yani. Burada videomuzu bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı bir daha söylüyorum. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video attığım zaman anında haberdar olabilirsiniz. Bay bay.